Yok. Elimi vermem. Bırak şu elimi. Bırak dedim. Bırak be! Ya! Hey! Ah! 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 Al sana. Al bir daha. Uf ya, uf ya, uf. <laughs> Ağlıyor musun, yangın mı söndürüyorsun be?
Babacığım! Anne!
Ay.
Hoppa! Oyun bitti. Şimdi herkes yatağa.
Sen de yatacak mısın anne?
Yo, bu gece annenizi çalacağım. Bu gece sadece bana ait.
Anneciğim bize ninni söylemeyecek misin?
Hı.
Tabii söyleyeceğim. Yum o güzel gözlerini yum, sevgili yavrum. Sen bir meleksin, ipekten bir kanadın.
Anne. Hı hı. Tanrı'nın bir lütfusun, benim canımsın yavrum. Aa, neden hazırlanmadın?
Hazırlanıyordum.
Sen hasta mısın yoksa?
Yo, hayır.
E, hayır diyorsun ama bak yüzün sapsarı.
Hiçbir şeyim yok. Bu gece çıkmasak olmaz mı?
Aa! Evliliğimizin beşinci yıl dönümünde beni yalnız mı bırakacaksın? Hadi aşağıda bekliyorum. Biraz daha uzatırsan artık beni sevmediğini zannedeceğim ha.
Size karımı takdim edeyim. Bu gece evliliğimizin beşinci yıl dönümü. Mutluluğumuzu sizlerle paylaşmak istedik. Şimdi izin verirseniz onun çok sevdiği bir şarkıyı söyleyeceğim size. E, yo yo yo, alkışlamayın çünkü gelemem. <laughs> Karımla randevum var bu gece. Nasıl, anlaştık mı?
Çok güç kazandım bu mutluluğu, çok! Seninle olan evliliğim bir cehennem azabıydı. Beni bedbaht etmek için elinden geleni yaptın. Sonunda küçücük bir çocukla tek başıma bırakıp kaçtın. Senden ayrıldıktan sonra Sadi çıktı karşıma. Evlendik. Ne kadar iyi bir insan bilemezsin. Çocuklarımı çok seviyorum. Mutluyum. Yalvarırım. Yalvarırım, yalvarırım rahat bırak bizi.
Mutlusun ha? Demek çok seviyorsun onları. Mutlusun. Hiç dayanamam mutluluğa. Ben olmadım çünkü. Başkasının da olmasını istemem. Güzel olan hiçbir şey kalmamalı hayatta. İyi kalmamalı. Her şey kirlenmeli. Ah! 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 Ne yaptın? Ah!
Tanınmış sanatçı Sadi Ateş'in karısı eski kocasını öldürdü. Cinayet sebebi bilinmiyor. Sadi Ateş'in karısı eski kocasını öldürdü.
Şuurumu kaybetmiş gibiydim. Kendimi kollarından kurtarmaya çalıştım, imkansızdı. Bir tek kurtuluş yolu vardı benim için. Onu öldürmek.
Cinayet mahallinde yapılan tahkikatta, mücadeleye, boğuşmaya işaret olabilecek en ufak bir ize rastlanmadı. Bu cinayet namus uğruna değil, olsa olsa kıskançlık uğruna işlenmiş olabilir. Sanık, çocuk hakkında görüşmek için maktulün çağrısı üzerine gittiğini iddia ediyor. Bir an için bu iddiayı kabul edelim. O halde izah etsinler lütfen. Silaha ne lüzum vardı?
Bu silah sizin mi?
Evet.
Cinayet işlendiği ana kadar karınızın maktul Ekrem Başar'la münasebette olduğunu biliyor muydunuz?
Hayır.
Hiç şüphelenmediniz mi?
Hayır.
Sizce cinayete çocuk hakkındaki anlaşmazlık sebep olabilir mi?
Bilmiyorum. Eğer böyle bir şey olsaydı, karımın hiç çekinmeden bana bundan bahsetmesi icap ederdi.
Hmm. Sanığı tanıyor musunuz?
Evet, cinayetten bir saat evvel gördüm. Ekrem'le görüşmek için evime geldi.
Niye geldi biliyor musunuz?
Tabii biliyorum. Sık sık telefon ediyordu, onu unutmadığını söylüyor, buluşmak için yalvarıyordu.
Yalan! Yalan söylüyor!
Rica ederim sakin olun. Peki, devam edin.
O gün gene telefon etti. Kocası evde yokmuş. Ekrem'le karar verdik, eve çağıracaktık. Ona aralarındaki bütün bağların koptuğunu, benimle evlenmek üzere olduğunu anlatacaktı. Kapıda karşılaştık, bozulduğunu anladım. Ama kıskançlık yüzünden Ekrem'i öldüreceğine doğrusu ihtimal vermedim.
Yalan! Yemin ederim yalan söylüyor! Yalan söylüyor!
Gereği düşünüldü. Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz kırk sekizinci maddesine uyularak sanığın on sekiz yıl hapsine, hafifletici sebepler göz önüne alınarak bu cezadan üç yıl tenziline, temyizi kabil olmak üzere oy birliğiyle karar verildi.
Anneniz uzun bir yolculuğa çıktı, bir müddet eve gelmeyecek.
Nereye gitti anne? Ne zaman gelecek? Annem nerede baba? Ben de annemin yanına gitmek istiyorum. Ne olur beni de gönder baba.
Gelin çocuklar, size Keloğlan'ın masalını anlatayım. Hadi.